Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle e, yeni video ile karşınızda olacağız. Arkadaşlar e, bir önceki kanaldaki video kalkmıştı hatırlarsanız. Türk Sploit videosu vardı. E, yine birisi telif attı, video kapandı. Bunun üzerine e, bir video daha çekmeyeceğiz. Yani Türk Sploit'le uğraşmıyorum bu saatten sonra. Hatta Sergus'la bile uğraşmayacağız. Genel olarak e, bana yapmamı istenen videoları çekeceğim ve size e, bu videoları göstereceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle e, bu videoda ne yapacağız? Bu videoda arkadaşlar bir resmin nasıl fake olduğunu, nasıl e, gerçek olduğunu anlayacağız. E, bunun için dört farklı yöntem var arkadaşlar. Bir Yandex kullanacağız, iki Google kullanacağız, bir de bir sitemiz var, oradan bakacağız. Şimdi arkadaşlar öncelikle Google Chrome'a giriyorum. Buraya e, fake fake fotoğraf dedim arkadaşlar. Görseller dedim. Ben buradan herhangi bir tane görseli e, fotoğrafını alacağım. Şöyle arkadaşlar mesela bunu alalım bakın. Veya böyle değil de aynen böyle alalım ya. Resmi indir diyorum arkadaşlar. İndir dedim. Şimdi arkadaşlar diyelim ki bunu birisi Instagram'dan attı. Bunu arkadaşlar S S alıyorsunuz veya diyelim ki işte ee, galerinize kaydediyorsunuz. Google'a giriyorsunuz arkadaşlar. Ana sayfaya geliyoruz. Buradan ee, fake fotoğraf dedik ya. Herhangi bir siteye girin. Buradan bakın. Masaüstü sitesini işaretlemeniz gerekiyor. Buradan tekrar Google'a geleceğiz. Buradan bakın arkadaşlar şurada görseller var. Görsellere giriyorsunuz. Pardon, maile girdik. Görseller dedik. Buradan arkadaşlar kamera işareti olanı seçiyorsunuz. Buraya resim yükle diyorsunuz. Dosya seç diyorsunuz. Kanala abone olup videoları beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar indirdiğimiz profili, aman res, indirdiğimiz resmi buraya yüklüyoruz. Bakın arkadaşlar burada zaten fotoğraftan hangi sitelerde olduğu gözüküyor. Gördüğünüz gibi. Böyle olarak fake olduğunu anlıyoruz. Peki ben buraya fake olmayan bir video, bir de resim koyacağım. Dosya resim yüklüyorum. Dosya seç diyorum. Dosyalar diyorum. Mesela ne seçelim? Pardon bir dakika. Görseller diyorum tekrar. Yanlış yere girdik. Resim yükle diyoruz. Dosya seç diyoruz. Dosyalar. Arkadaşlar Instagram'dan bu arada bana artık Türk Sploit ile ilgili bir şey sormayın. Zaten yedi günlük engelim var. Engelledim. Kimseye mesaj gönderemiyorum. Burada kendim çekindiğim bir fotoğraf koyacağım. Bakın arkadaşlar aşağıda siteler çıkmadı gördüğünüz gibi. Fotoğraf fake değil diyor. Şu fotoğraf şöyle bir şeydi. Her neyse. Şimdi arkadaşlar gelelim ee, Google'a tekrar giriyoruz. Buradan masaüstü sitesini kapatabilirsiniz artık. Arkadaşlar Google'dan Google'dan anlamak için e, masaüstü sitesini, sitesini açmanız gerekiyor. Yani dediğim gibi Şimdi arkadaşlar buraya ne yazıyoruz? TinEye. tineye nokta com diye yazabilirsiniz. Fark etmez. Ben aşağıya iki siteyi de bırakacağım. Upload diyorsunuz arkadaşlar. Dosyalar diyoruz. Bakın buradan hemen bizim seçtiğimiz fake fotoyu şey, şey diyoruz. Sıfır match dedi. İşte bu site bazen e, error verebiliyor. Error çakabiliyor. Buradan Türkçe diline çevirelim bunu ya. Daha iyi anlayın. Sıfır maç, e, milyar foto bulundu ama böyle bir şey bulunmadı. Tekrar arkadaşlar e, fake fotolar diyelim, görseller diyelim. Mesela arkadaşlar şunu resmi indir diyelim. İndir diyoruz. Geri gelelim arkadaşlar. Tekrar TinEye'ye girelim. Upload diyoruz arkadaşlar. Dosyalar, images dediğimiz. İşte bu site dediğim gibi bazen uyarı verebiliyor. Siz yine de Google'dan yapın. Şimdi arkadaşlar size e, Yandex'i göstereceğim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi e, bu fotoğrafı e, nasıl arama yapacağız? Buraya girelim. Ben size linki vereceğim. Görsel diyor. Buradan izin ver diyorsunuz arkadaşlar. Buradan mesela fotoğraf seçelim. Bakın gördüğünüz gibi fotoğraflarımız çıktı. Tekrar arama yapacağız arkadaşlar. Buradan ee, kendi fotoğrafımı koyacağım. Bakalım onu da gösterecek mi? Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benzeri, hiçbir benzeri yok. Gördüğünüz gibi benzerleri var ama aynı foto yok. Yani anlayacağınız arkadaşlar, fotonun burada yani fake olduğunu bakın altta hangi sitelerde verildiği gösteriliyor. En iyisi Yandex ve Google arkadaşlar. TinEye e, diye bir site var dediniz. Ben de onu denedim. Gördüğünüz gibi birkaç foto denedik. Hiçbiri şey çıkmadı. Neyse arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadar da. Kendinize iyi bakın. Aşağıda linkleri bırakacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.